Biz inandığımız bir davanın ve halkımızın, toplumumuzun yolundan ölmeye her an için ant içmişiz. Türkiye'mdeki faşist baskılara boyun eğmeyen tüm ilerici kuruluşlara selam olsun. Selam olsun bizden önce gelenlere ve bu devrim için canını verenlere. Biz de onlar için bu davayı yürüteceğiz. Yılmadan, usanmadan. Devletime şöyle sesleniyorum. Türkiye'mdeki devletime. Başımızdaki hakkımızı elimizden zorla alan devletime şöyle sesleniyorum. Ayağımdaki çarığı hiç görmüyor devlet baba. Sırtımda yırtık ceketi hiç görmüyor devlet baba. Yolu yoktur köye gitsin. Hastası olunca netsin? Her gün aç susuz mu yatsın? Hiç sormuyor devlet baba. Şehirde nasıl yaşarım? Böyle devlete şaşarım. Hastayım, halsız düşerim. İlaç salmaz devlet baba. Doktor bile salmaz devlet baba. Atatürk demişti ki, köylü şehirlerin efendisidir. Peki öyle mi kaldı köylü? Köyler öyle mi gelişti? Efendi mi şimdi peki? Tüm ezilen köylüdür. Tüm ezilen dar gelirlidir. Atamızın sözü nerede kaldı? Onun için de şöyle diyorum. Köylü daireye giremez.